Özel dedektif olayları ya da olayların içerisindeki bilinmeyenleri araştıran, somut hale dönüştürendir. Kendini deşifre etmeden bunu araştıran ve araştırma yollarını bulan, somut hale dönüştürme becerisini ortaya koyandır.
Hı hı. Evet, yanlış algılama var çünkü bizde yani.
Tabii şimdi özel dedektif bir olayın içerisine girip de niye yakın dövüşte karşısındaki muhatabıyla kavga etsin ki? Böyle bir ihtiyacı yoktur.
Şöyle söylemeliyim, belki de birçok insanın hayallerini yıkabilecek bir söylem aslında bu. Yani çok abarttığımı düşünebilirsiniz ama hani öyle algılanıyor çünkü biz Türkiye'de dizileri de öyle görüyoruz.
Niye?
Hep özel dedektifi öyle algılıyorlar ya. O bakımdan <laughs> çok sağlıklı oldu bu saptamalarınız aslında.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ben de ona o tespiti yapmak istedim yani.
Hı hı. Yani maalesef kamuoyunda az önce saydığımız sebepler, işte televizyonlardaki Amerikan patentli filmlerin böyle hep dedektifliğin koşturmaca, aksiyon içerisinde geçen işte vurdulu kırdılı sahnelerin oluştuğu, özellikle polisiye dedektifliğin işlendiği bir süreci kamuoyu algıladığı zaman özel dedektifliği de böyle algılıyor. Ben o yüzden diyorum ki o 80'li yıllardaki Maviay dizisi daha sonra işte hatırlayacaksınız, rahmetli Kemal Sunal bir Bay Kamber diye bir dizi çekti bir süre.
Evet, aynen. Hı hı.
Yani böyle mülayim bir adam, olaylara fazla müdahale etmeyen ama sonuca ulaşabilen bir sürecin olmamayışı insanların böylesi bir algıyı algılamasına sebep oluyor.
Evet yani çünkü bir de böyle özel dedektif, özel olarak çok kulağa enteresan geliyor aslında. O bakımdan herhalde biraz da bu var.
Özellik şudur. Özellik şuradan geliyor. Yani şimdi bir kişiyi ya da bir ticari kurumu düşünün. Bir sorunu var, hukuksal bir sorundur. Yargıya intikal etmiştir ya da yargıya intikal edecektir.
Hı hı.
Şimdi bu noktada ne yapıyor? O işin uzmanı olan bir özel bir hizmet satın alıyor.
Evet.
Kimden alıyor? Özel dedektiften alıyor.
Özel dedektiften alıyor tabii.
Ne yapıyor? Bir sözleşmeyle ona yetki veriyor. Diyor ki benim adıma, benim sorunum olan şu konuda araştırma yapmanı talep ediyorum diyor. Ücretini de veriyor.
Hı hı.
O yüzden özel oluyor. Diğer türlü bir suç unsurunu oluşturduğunu düşünün. Yani bir suç var, savcılığa intikal etmiş, emniyete intikal etmiş. Polis orada görevini yapıyor, orada yargı görevini yapıyor. Ama sonuca ulaşmada zorlanılıyor. Niye zorlanılıyor? Hiç kimse onu özelinde gece gündüz onu araştırmak ve sonuca ulaştırmak için bir gayret içerisine girmiyor ki. Hiç kimse...
Evet, zaten sizin tek konsantrasyonunuz bu işi oluyor sonuç olarak.
Tabii, tabii, tabii. Ama bunu yaparken de böyle özel dedektif tek kişilik bir olgu değil, tek kişilik bir ekip değil.
Bir takım değil mi?
Bir ekip, yani bir takımdır. Departmanları vardır. Yani bizim Aklınıza gelebilecek her alanda ama hukuksal dayanağı olan her alanda bir araştırma yapabiliyoruz.
Onları soracağım ama delil olarak kabul ediliyor mu mahkemelerde dedektiflerin buldukları?
Neyle yapıyoruz bunu? Şimdi özel dedektiflerin elde ettiği verileri mahkemeler, özel dedektiflik, hani noter gibi dediniz ya, özel dedektifin yaptığı çalışma olarak kabul etmiyor.
Hı hı.
Burada müşteriniz ya da müşterinizin avukatı o delilleri kendileri sunmuş oluyor.
Hı hı.
Yani henüz yasa olmadığı için adli merciler özel dedektiflik müesseselerini birebir muhatap alamıyor doğal olarak.
Tamam, o zaman tam bu noktada çok da somutlaştıracağız şimdi olayı. Birçok hukuksal davası olan Türkiye'de insan var, izleyenler de vardır. İnsanlar hangi hukuksal davalarda özel dedektife başvurma ihtiyacı hissetsinler, içinden çıkamadıkları. Yani mesela ben örneklendireyim. Bir cinayet davasında delil bulmak isteyen birisi avukatına yardımcı olma açısından özel dedektifle görüşebilir mi?
Tabii ki, tabii ki.
Bu konuda yardımcı olabilir.
Yani bir cinayet olayını düşünün. Yine yargıya intikal etmiş, güvenlik güçleri onunla ilgili gerekli araştırmalar yapmış. Ama ortada çözümü olmayan bir sorun olduğunu düşünün.
Hı hı.
Bu noktada insanlar özel dedektif tutabiliyor. Bunu da kim yapıyor bakın şimdi. O cinayeti araştırmasını bilmeyen bir kişinin yapması mümkün değil.
Hı hı.
İşte burada hani ekip işi dedik ya.
Hı hı.
Şimdi bir özel dedektiflik şirketinin bence belli alanlarda uzman ekiplerinin olması gerekiyor.
Tabii burada mesela bu cinayet olayını düşündüğüm zaman ya da birçok bir hukuksal olayı düşündüğüm zaman burada iyi senaryo yazmak bile önemlidir, değil mi?
Tabii ki.
Yani kurgulamak, o cinayetin nasıl olabileceğini kurgulamak.
Her türlü ihtimali dikkate alarak hareket ediyor. Burada en yararlandığımız kişiler kimlerdir? Böylesi adli olaylarda işte emniyetten emekli olmuş, yıllarca tecrübe yaşamış insanlar. İnsanlardan bu noktada yararlanabiliyorsunuz. Yani onu beyin takımı yapıyorsunuz.
Hı hı.
Onu o işi planlayan, onun her türlü sorgulamasını yapan ekibini de veriyorsunuz. Dolayısıyla ne yapıyor? Gidiyor o sorunu, ama o sorunla yatıyor, o sorunla kalkıyor. Bakın aradaki fark o.
Evet, hayatını ona alıyor artık.
Her türlü ihtimali, her türlü delili değerlendiriyor ve sonuca ulaşıyor. Ulaştığı sonucu da işte mağdur olan kişinin avukatı kanalıyla mahkemeye delil olarak sunduğu zaman orada bir olay aydınlanmış oluyor.
Evet, bu sadece tabii cinayette değil, birçok bir çek senet davasında, icra takibinde
Ticari olaylarda tabii ki her türlü, her türlü. Yani burada şu çıkıyor, her bir araştırma konusunun mutlak uzmanının olması, yani o işin detaylarını bilen, inceliklerini bilen bir uzmanının, yani o işin tecrübesini yaşamış, o mesleğin içinden gelmiş birilerinin olması gerekiyor.
size başvurabiliyor. Hı hı.
Ticari olaylarda aynen öyle.
Peki şu anki iş yoğunluğu ne durumda? Yani ciddi bir ilgi var sanırım, artan bir ilgi var ve önemli, büyük, yüksek sayıda büronun olduğunu da biliyorum.
Ya şimdi tabii
Hani acaba insanlar yeterince başvuruyor mu onu merak ettim.
ya insanlar tabii ki her türlü sorununu dediğimiz gibi müracaat ediyor. Ama tabii bu hizmetlerin sonuçlanması, yani böyle bir hizmeti hangi kategoride alırsanız alın, bir ekip çalışması içerisinde alıp sonuca ulaştırmak oldukça bir maliyetli olduğu için sorunu olup müracaat edip ama o maliyeti karşılayamayıp vahlanan tabii ki, tabii ki ya da başlatamadan şey yapan.
Yarıda kaldığı mı oluyor? Peki burada şirketin sorumluluğu ne? Yani insanlar bir bedel ödediler. Örneğin kayıp kızının bulunmasını istiyor. Yıllar önce kaybetmiş ve işte ciddi bir bedel ödedi. Ama şirket onu bulamadı. Kızını bir şekilde bulamayabilir. Burada paranın bir kısmı geri mi iade ediliyor yoksa hani sorumluluğu nedir burada şirketin?
Şimdi bakın orada şu çok önemli. Özel dedektifler en azından bizim derneğimize üye olan arkadaşlarımız bu temelde hareket ediyor. Meslek etik kurallar ve çalışma yönetmenliği de bunu bu şekilde belirlemişiz.
Hı hı.
Muhatap olduğunuz işin müşteriyle görüştüğünüz zaman eğer bir özel dedektiflik şirketi o işi sonuçlandıramayacaksa o işi almıyor.
Almıyor mu?
Almıyor. Müşteriye diyor. Yani bu.
Ama böyle bir ihtimal her zaman var.
Bakın ama en azından o işle ilgili bir araştırmayı müşteri talep ediyorsa çıkabilecek sonucu da 3 aşağı 5 yukarı bilmesi gerekiyor. Yani %100 beklenilen ya da tahmin edilen sonuç çıkmayabilir.
Yani şöyle mi diyeceğiz o zaman? Hani avukat da bir davayı aldığı zaman kazanamayabilir gibi mi?
Aynen öyle.
Evet.
Ama burada şu çok önemli. Orada bir kriter. Özel dedektif almış olduğu araştırmayı hakkıyla yapmış ise sonucunu müşteri zaten kabullenmek durumunda.
Hı hı.
Ama özel dedektif bir işi almış, sağlıklı bir çalışma ortaya koymamış, vatandaşın parasını almış. Bunlar çok çok yaşanıyor. Yani insanlar bu noktada çok dolandıran. Kimler yapıyor bunu? Bakın kimler yaptığını ben size söyleyeyim.
Hı hı.
Şu anda internette var olan yüzlerce insan, yerleri yok, adresleri yok, ticari kuruluşları yok. Kendi isimlerini kullanmadan sahte isimlerle insanlarla, haftada bir cep telefonu değiştirerek insanlarla görüşürler.
Korsan dedektifler gibi.
Korsan dedektifler. Şimdi onların müşteriyle olan ilişkileri şu. Önemli olan bir müşteri yakaladığı zaman ondan aman gökteki ayı ben indiririm kardeşim, sen yeter ki <laughs> bir bedel öde. Ama müşteri ona güvenip bir bedel ödeyip de beklentilerine cevap veremediği noktada şikayet edeceği bir merci de yok. Çünkü neden?
Anlıyorum.
Muhatabı yok ki kimi şikayet edeceği.
Peki burada tam yine belki şikayet merci siz misiniz acaba diye soracağım. Siz korsan dedektifleri izlemiyor musunuz?
Tabii ki onlarla ilgili çok çok sayıda şikayet alıyoruz ve bu şikayetleri burada da şöyle bir çalışma yapıyoruz. Şimdi şikayet edilen kişilerin isimleri gerçek olmadığı için, yerleri de adresleri de sahte olduğu için Birebir savcılıklar işlem yapamıyor.
Hı hı.
Ama aynı kişi değişik yöntemlerle birçok dolandırıcılık ya da birçok insanı mağdur ettiği zaman birden fazla insanın aynı kişinin mağduriyetine uğrayıp derneğe şikayet ettiği zaman biz oradaki ipuçlarını yakalayıp belirleyip o kişiye ulaşıp savcılıklara bildirebiliyoruz.
O kişiye ulaşabiliyorsunuz büyük ihtimalle. Yani bu durumda zaten bildirme, bu bir yasal olmayan bir şey sonuçta ve işlem yapılabiliyor bu konuda.
Ama bakın tabii ki insan ne yapıyor? Özel dedektif telefonla görüşüyor, cep telefonla. Vatandaşa gidiyor, bir çay bahçesinde ya da bir kafede buluşuyor.
Hı hı.
En azından bir yazışma içerisinde bir ipucu verebiliyor. Kimileri telefonla görüşüyor, parasını kendi adına değil, babasının adına banka hesabına istiyor. Yani birkaç yerde yapmış olduğu onları <laughs>
Onlara da <laughs> yol oluyor belki ama tabii. <laughs>
ama burada tabii insanları uyarmak gerekiyor.
Tabii çok önemli.
Biz dernek olarak bu konuda çok kamuoyunu bilgilendirmeye çalışıyoruz. Biz diyoruz ki birincisi kiminle muhatap olursa olsun, derneğin üyesi olsun ya da olmasın bizden bilgi alsın.
Hı hı.
Ticari firması olmayan, vergi levhası olmayan, sözleşme yapamayan ve fatura aldığı ücrete fatura kesemeyen hiç kimseyle bir ilişki içerisine girmesin.
Evet, çok önemli.
Mutlak suretle mağdur olacaktır ve dolandırılacaktır. Yani yüzlerce örneği.
Yani bir işi çözeceğim derken için rahat olmayacağı bir işlem asla yapmasın diyorsunuz. Çünkü bu yasallık her yerde önemli.
Hı hı.
Burada da önemli. Yakında bir yasa da çıkacak bildiğim kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Daha çok sorun var ama İsmail Yetimoğlu tabii çok tecrübeli bir özel dedektif aynı zamanda.
Teşekkür ederim.
Mutlaka yaşadığı çok ilginç şeyler vardır. Mutlaka meslek etiği olarak isim vermeyecektir. Olay da çok paylaşmayacaktır ama ilginç böyle başınızdan geçen birkaç olay var mı? Çünkü ben röportajlarınızda okumuştum. Seyircilerimizle de paylaşalım isterseniz.
Şimdi
Şöyle aydınlattığınız olaylar diyebiliriz mesela.
Evren Bey şöyle, biz şimdi bizim için her olay kendimize yaptığımız iş anlamında bir özel olaydır.
Hı
Şimdi her olayımızın, her yani olay derken her muhatap olduğumuz işin muhatapları vardır.
hı hı.
Biz gizlilik temelinde hareket ederiz. Şimdi bir müşterimize karşı sorumluyuz. İki, o işin diğer tarafındaki mağdur olana karşı sorumluyuz.
Elbette.
Şimdi biz herhangi bir işi isim vermeden anlatacak dahi muhatapları bunu algılıyor.
Ama bakın bunu <laughs> bir saniye, ama ben bunu şu açıdan soruyorum.
Böyle bir eleştiri geliyor. Yani <laughs> evet.
Şimdi televizyoncu olarak bunu sormam normal, şöyle normal. Çünkü hani buradan aslında şuraya da gideceğiz. Yani mesela işte bir eşini ağlatan birinin olayını yakalamış olmak bu konuda hizmet verildiğini ve başarıya ulaşıldığını da gösterebiliyor. Belki böyle genelleme, somutlaştırma yapabiliriz. Çünkü vardır kesin çok ilginç şeyler, onu biliyorum yani.
Ya çünkü çok fazla dediğim gibi her yaşadığımız olay bir ilginçlik içeriyor. Ama biz birçok olayı anlatmakta, isim vermeden dahi anlatmakta zorlanıyoruz. Çünkü hakikaten birkaç programda böyle benzer şeyler anlattık. Hemen muhatapları bizi arayıp Dolayısıyla o bizim yapımıza da uygun olmuyor. Yani gizlilik temelinde bir iş yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ketum olmanız gerekiyor. Böylesi yani burada örnekler verebilirim. Bakın ben size tabii yani insanların da yaşadığı sorunlar anlamında böylesi noktada Allah kimsenin başına vermesin ama muhatap olduğunda neler yapması gerektiğini bilmesi anlamında.
Tabii örnekler önemli bizim için ama evet. Çünkü yani somutlaştırmak çok önemli. Hani bir... Hı
Mesela Almanya'da yaşayan bir Türk ailesinin kızı internetten tanıştığı bir vatandaşın peşine kaçıyor.
hı.
Yani Almanya'dan Türkiye'ye geliyor. Aile bir türlü ulaşamıyor ve kızının hayatıyla hayat endişesi duyuyor.
Çok önemli bir olay.
Çok ciddi bir girişimde bulunuyor ama maalesef kızına ulaşılamıyor.
Hı hı.
Aslında hedef kişi de belli. Hedef kişi de kendini tabii bu noktada gizliyor. Ulaşılmayınca vatandaş birkaç sefer Türkiye'ye geliyor. Türkiye'deki akrabaları olayın üzerine inceleniyor. En son Almanya'dan bizi arıyor. Yani sorununun bir özel dedektif tarafından çözüleceğini anlayarak bizi arıyor.
Hı hı. Bakın çok önemli şeyler söylüyorsunuz.
Evet.
Çok somutlaşıyor olay işte.
Ama bu süreç içerisinde bir 3 aylık bir süre geçiyor. 3 ay o aile, baba hiçbir şekilde kızını bulmadan ne iş yapabiliyor, ne şey yapabiliyor.
Hı hı.
Böylesi çok maddi anlamda da bir kayıp içerisine giriyor. Biz eldeki mevcut verileri alıyoruz. İlgili emniyet birimleriyle de, o bölgedeki emniyet birimleriyle de o konuda görevli arkadaşlarımız bir işbirliği içerisinde ipuçlarını değerlendirerek biz 8. günde çocuğu buluyoruz.
3 ayda bulunmamıştı. 8. gün bulmuş çocuk.
8. günde çocuğu buluyoruz. Ama ben burada asla emniyet görevlileri ya da savcılıklar görevini yapmıyor anlamında demiyorum. Yani şimdi bu nedir biliyor musunuz? Yani böyle bir konuyu ele alan ekip yatmadan, uyumadan, yemeden, içmeden o işle ilgilenmesi gerekiyor. Her türlü ayrıntıyı değerlendirmesi gerekiyor.
Tabii zaten ama sizin anlatımınızdan da böyle bir sonuç çıkmadı. Sizin anlatımınızdan çıkan sonuçta oradaki emniyet görevlileriyle birlikte bir işbirliği de yapmışsınız aslında. Sadece siz biraz belki yol göstermede daha pratik yollardan gitmişsiniz.
Aynen, tabii.
Belki bu olmuş yani. Ama bakın ne kadar önemli. En azından insanlar böyle bir olayda size başvurabileceğini görüyorlar. Çünkü